Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün borusan Next Samandıra'dayız. Bilenleriniz vardır, belki bilmeyenler olabilir. Onlara hemen bir kısa hatırlatma yapmak istiyorum. borusan Next biliyorsunuz YouTube kanalında da içerikler üretiyorum. Orası da benim ikinci kanalım gibi oldu. Oraya da sizleri bekliyorum. Ama bugün bizim kanala sıra dışı bir içerik hazırladım. Ne yapacağım? Biliyorsunuz borusan Next ikinci el araç alım satım konusunda, hatta motosiklet, ikinci el motosiklet alım satım konusunda da şu anda sektörde en çok konuşulan markalardan bir tanesi. Size bugün burada ikinci el araç ihalesinin nasıl gerçekleştiğini bizzat anlatacağım. Hatta size ikinci el araç satacağım. Evet biliyorum merak ediyorsunuz. O yüzden sizi daha fazla bekletmeyeceğim. Hızlıca borusan Next ihaleye geçiyorum. Orada görüşürüz.
Değerli üyelerimiz, bahar ayının kendini hissettirdiği Mayıs ayının Büyük Çarşamba ihalesine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sürprizlerle dolu bir gün. Öncelikle 3 araç alan her üyemize altın, 5 araç alan, 7 araç alan şeklinde altın hediyelerimiz var. Ve bugün bizlerle değerli gazeteci ve içerik üreticisi Aslan Batur birlikte olacak. Kanallarını takipte kalabilirsiniz. Bugün ihaleye katılımımızla birlikte kendinizi de görebilirsiniz. Birazdan sunumda da kendisi bize eşlik ediyor olacak. Hayırlı alışverişler diliyorum. borusan Next araçlarıyla ihalemize başlıyoruz. Bir numaracımız 2016 model Talisman Icon 160 beygir dizel otomatik İzmir'de araç 147 bin kilometrede ön çamurluğu değişmiş, hasar kaydı yok. 1 milyon 85 bin lira var mı? 1 milyon 85 arıyorum. İlk teklifli araç satışa geçer. Var mı 1 milyon 85 bin, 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 1 milyon 85 bin. Yoksa geçiyorum. Geldi. En yüksek teklif aracı satıyorum. Binlik baremi devam ediyor. 87'ye son çağrı. Satıyorum son 2 saniye. 87 geldi, 88'e son çağrı. 88'e son çağrı. Son 2 saniye. Son 1 saniye. Geldi 89 geldi 90'a son çağrı geldi 91'e son çağrı. 92'ye son çağrı. 92'ye son çağrı satıyorum. Geri sayımdayız. Son 2 saniye. Son 1 saniye. 1 milyon 91 bine sattım, hayırlı olsun. 2 numarayla devam ediyoruz. 2017 model Focus Titanium araç dizel otomatik 169 bin kilometre salon çamurlu değişmiş sol kapılar lokal boyalı hasar kaydı yok. borusan Next araçları ilk teklifli araç satışa geçer. 885 bin lira var mı? 885 arıyorum. Var mı 885 bin, 85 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 bin? 885 ile satıştayım. 2017 Titanium Focus dizel otomatik Next aracı hasar kaydı yok. İstanbul'da araç 885 bine son çağrı. Yoksa geçiyorum. Sıradaki araç 3 numaradayız ve sunumu Aslan Batur'a devrediyorum.
Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Biraz yabancıyım ama burada tecrübe etmeye çalıştım. Sıradaki aracımızla hemen başlıyorum. 2015 model Volkswagen Golf'ümüz var. 1.2 TSI Midline Plus 105 beygir. Benzinli 125-128 bin kilometrede 28.579 liralık bir hasar kaydımız var. 835.000 TL başlangıç fiyatımız var. 835.000 TL'yi bekliyorum. Var mı? 35.000, 35.000, 35.000 nasıl öğrenmiş miyim? <laughs> 35.000, 35.000 bekliyoruz. 1.2 Volkswagen Golf'ün en verimli versiyonlarından bir tanesi. En az yakan benzinli versiyon. 128.000 kilometrede 4 parça boyamız var. Bir tane değişenimiz var. Bir parça da lokal boyamız var. 28.579 TL'lik bir hasar kaydı var. 835.000 TL bekliyorum. Yoksa diğer araca geçeceğiz. Ona göre 835.000 TL'yi bekliyoruz. Var mı 835.000, 35.000, 35.000, 35.000, 35.000? Yakıt önemli değil, fiyat önemli abi. Doğru söylüyorsun. <laughs> Emir Otomotiv'e selamlar olsun buradan. Yoksa geçiyoruz. 2015 model Honda CR-V 1.6 dizel otomatik 195.778 kilometrede 160 beygir 18.673 TL'lik hasar kaydımız var. Ön 3 parçada boyamız var. Başlangıç fiyatımız 1 milyon 30 bin TL var mı? 30, 30, 30, 30, 30, 1 milyon 30 bin TL. 1 milyon 30 geldi, 1 milyon 40. Sattık. Sattık. <laughs> 1 milyon 30 bin TL hayırlı uğurlu olsun. Bugün ilk aracını sattım. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için şimdi yeniden mikrofonu Duygu Hanım'a teslim ediyorum. Sağ olun. Arabayı sattıysak ben rahatım şu anda. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Sevgili Aslan Batur'a çok teşekkür ediyoruz değerli sunumu için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
70'e son çağrı, 71'e, 72'ye son çağrı, 73'e, 478 bine hayırlı uğurlu olsun.
Selamlar herkese tekrardan. Bir ara satınca gaza geldim. Bir de şimdi 35. sırada 2013 model BMW X1'imiz var. S-Drive 16i Techno M Sport paket. Benzinli otomatik 82.158 kilometrede 8.000 TL'lik bir hasar kaydımız var. Boya değişenimiz yok. 1 milyon 275 bin TL'lik başlangıç fiyatımız var mı? 75, 75, 75, 75, 75, 75, 75. 1 milyon 275 bin TL var mı? Bekliyorum. Boya değişen yok. 8.000 TL'lik hasar kaydımız var. 1 milyon 275 bin TL başlangıç fiyatımız var mı? 1 milyon 275 bin, 75 bin, 75 bin, 75 bin, 75 bin. 2013 model BMW X1 S-Drive 16i Techno M Sport 82.158 kilometrede benzinli otomatik 8.000 TL tramerimiz var ama boya değişenimiz yok. 1 milyon 275 bin TL var mı? Yoksa bir sonraki araca geçiyoruz.
O zaman sıradaki araç gelsin. 2013 model Volvo XC60 2.0 D4 Advanced Dizel Otomatik 146.418 kilometrede 13.000 TL'lik hasar kaydımız var sadece sol ön çamurlukta bir değişenimiz var. Başlangıç fiyatımız 1.375.000 TL. Var mı 75.000, 75.000, 75.000, 75.000? 1.375.000 TL bekliyorum. Geldi 1.375.000 TL. Var mı? 376 oldu. 77 bin var mı? 77, 77, 77, 77 geldi. 78 bekliyorum. 78 geldi. 79, 79, 79. Var mı 79 bin TL? Son 79 geldi. 80, 80, 80 geldi. 81 bin bekliyorum. Son 3 saniye 81 geldi. 82 bin bekliyorum. 82, 82 geldi. 83, 83 geldi. 84 bin bekliyorum. 1 milyon 384 bin TL. Son 2, 84 geldi. 85 bin, 85 bin, 85 bin TL bekliyorum. 86 bekliyoruz. Son 5 saniye. 1 milyon 386 var mı? 1 386, 1 386 ve 1 milyon 385 bin TL hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Ben gaz aldım, bir tane daha gideceğim şimdi. 9300 TL'lik bir hasar kaydımız var. Boya değişen yok. Başlangıç fiyatımız 2 milyon 125 bin TL. Var mı 125, 125, 125, 125, 125? BMW X3 125 geldi. 126 bin TL bekliyorum.
Satışta sattık.
126 bin TL son bir sattık. Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo!
Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok keyifli, çok heyecanlı bir sunumdu.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok çok keyifliydi.
Heyecanınızı bize de kattığınız için çok çok teşekkürler Sayın Aslan Batur'la.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Borusan Next ve Sayın Aslan Batur'un kanalından da bugünü takipte kalıp izleyebilirsiniz.
Duydunuz. <laughs> Bugün bana ihale sürecinde yardımcı olan Duygu Hanım yanımda. Borusan Next ihaleden Duygu Hanım. Tekrardan selamlar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bu zor süreçte ben de hoş buldum.
Siz de hoş geldiniz bu arada. <laughs>
<laughs> Öncelikle teşekkür ediyorum bu zor süreçte bana yardımcı olduğunuz için, tecrübelerinizi aktardığınız için. Ama biz sizden, tecrübelerinizden şöyle faydalanmak istiyoruz. Bize birazcık Borusan Next ihaleyi anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle bu arada doğuştan yetenek var. O yüzden bizim sadece ufak dokunuşlarımız olmuştur ancak ihale sunumunda.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Borusan Next ihale aslında çok geçmişi olan, hatta Türkiye'de ihaleyi tanıyıp tecrübe etmede yön veren bir kurum diyebiliriz.
Tamam.
İhaleciliği başlatan, hani sektörde de bu arada yetişmiş personel sunan bir akademi olarak da bence görülmeli, okul gibi de görülmeli.
Şahane. Okul gibi. Müthiş.
Bunun yanında da aslında işi ticaretten ticarete taşıyan bir alan. Bu nedir? Araç sahibi olan kurumlara şeffaf bir ortamda araçlarını satabilecekleri bir ortam, platform sağlayıp alıcı olan kısım da aslında bu işin yine ticaretini yapan galeri, yetkili satıcı, otomotiv alım satımla bunu ticaret olarak yapan kişilere burada listelerce haftanın her günü, her saatinde istediği segmentte, bu genelde hani bir şey var, onu da kırmak isterim.
Galeriler, oto alım satım uğraşanlar. Aha. Çok iyi.
Borusan dediğinde tabii ki bir premiumun, evet hizmette premium ama araç sınıfına bakarsak her çeşitli aracı sunduğu ve ulaşabileceği bir alan yaratıyoruz.
Premium algısı var. Evet, doğru. Ticari araçlar da vardı gördüm.
Ticari araç, yani hafif ticari, ağır ticari. Burada tabii ki ulaştığımız firmalara göre de. Çünkü bu şimdi kurumsal alanda da otomotivle iştigal eden herkesin aslında bildiği bir kurum olmanın yanında ilaç sektörünün, lojistik sektörünün, tütün ve taşımacılık, her türlü aslında araç sahibi olan her şirketin aracını satabileceğimiz bir ortam oluşturduğumuz için ağır ticariyi de satabildiğimiz bir ortam yaratıyoruz.
Hı hı. Süper. Peki nasıl girebiliyoruz ihaleye? Ne yapması gerekiyor ihaleye girmek isteyenlerin?
Kurumsal, yani aracını satmak isteyen firmanın hangi sektörde olduğundan bağımsız olarak bizlere ulaşması sadece yeterli.
Hı hı.
Web sitemizde, mobil uygulamalarımızda borusan Next ihale olarak girdiğinde aracımı satmak istiyorum alanına tıklaması yeterli.
Yeterli.
Zaten biz iletişime geçiyoruz.
Almak isteyenler?
Almak isteyenler de yine aynı şekilde yakın zamanda bu arada devreye girecek bir dijital üyelik sürecimiz var. Normalde de aslında yine araç almak istiyorum alanına tıkladığında bizler iletişime geçiyoruz.
Süper.
Orada da bir sözleşme sürecimizle birlikte gerekli bir takım evrakları da tamamladığımızda üyelik alanını tamamlıyoruz. Bundan sonrası sadece e-mail ve şifreyle web sitemize giriş yapıp ihaleye katılımıyla tamamlanıyor.
Oradan devam ediyor. O zaman özellikle şunu sormak istiyorum. Yani özetle aslında araç alım satım yetki belgesi olan herkes buraya üye olup araç alabilir.
Araç alabilir.
Okey.
Satmak için yetki belgesine ihtiyaç yok.
Yok. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum Duygu Hanım. Ayrıca bana ihalede yardımcı olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum.
Bizimle birlikte olduğunuz için biz teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Evet, bir bölümün daha sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ama en önemlisi hem benim kanalıma hem de borusan Next YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilgiyi açıklamalar kısmında paylaştığım linkten bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.